Hayır, bir anda buraya nasıl geldim? Nasıl geldim? Benim orada olmam gerekmiyor muydu? Robokopter neredesin? Tık. Aman Robokopter. Hemen son gücünle taşı beni. Hayır, hayır, hayır. Olamaz, olamaz. Olamaz, olamaz. Hemen bir daha benim çıkmalıyım. Gitmem gerekiyor. Hayır. Oh. Bu böyle olmayacak. Buraya yeni çiçekler ektiğimiz için bu böyle olmayacak. Ben o gelene kadar yeni çiçek ben o evdeyken ben yeni çiçekler ekmiştim aman. Hemen gitmemiz lazım. Hemen gitmem lazım. Benim de gideceğim. Ben de gideceğim. Tamam. Buradakini hemen bulayım. Hemen hop, yaşasın. Yaşasın. İşte gidiyoruz. Yaşasın. İşte gidiyoruz. Hayır. Çıkamıyorum. Hayır. Bunca gün sonra ben sana bir sürü kötülük yaptım. Ama artık ben seni kurtaracağım. Sen niye geldin? Onu kurtarmaya geldim. Tamam. Tamam, hadi bay bay, siz gidin. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Zil tuşunu da aç. Yoksa küstüm size. Yeni bölümler gelmez. Hadi başlayalım. Yaşasın. İşte gidiyoruz. İşte gidiyoruz. İşte bu kadar geldik. Geldik de çok yüksek zıpladık ha. Evet doğrusu çok yüksek zıpladık. Sen niye ayağa kalkmadın da? Neyse ben eve gidiyorum. Tamam. Şöyle çıkayım. Tamam çıktım. Şimdi şu hemen şuradan dışarıya çıkalım. Bu arada Lugut nerede? Buradayım. Ya sen niye yastığın arkasında? Ama ben şöyle gideyim. Lugit hangisi? Ah, Lugit neredesin? Ben dışarıdan görmüyor musun? Ha, görüyorum. Tamam gördüm. Hop hop. Şöyle ben de çekeyim. Çıkayım ama sarması katılın. Ben diğer kata çıkacağım ya. Hop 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 hop.
Hep, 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 hop, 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 hoppa. Şimdi şuradan böyleydi. Evet, böyle zıplıyorduk. İşte bu görünmez. Sarmaşıklara tutun, tamam. Bir daha tutun. Hop. Bir daha tutun, hop. Bir daha tutun, hop. İşte geldim ben. Bendeyim şu anda. Şuralarda camla kapalı. Hemen çıkayım. Tık tık tık. Çıktım. İşte bu. Geldim, ben üst kattayım. Hemen şu rüzgarın ayağına geçeyim. Yani evimin diğer hiçbir şekilde dışarıdan gidebiliyorum. Giremiyoruz. Hoppa şöyle. Loki. Dur, onun kafasına düşmeyeyim. Hayır. Of. Sen hala mı yerde yatıyorsun? Ha, hemen hala yerde yatıyorum. Dur benim bir çişim geldi. Yiğit sen de yani aman Hüda, aman Yiğit diyecektim ya. Yiğit sen de bir videoyu keser misin? Bak bayın da bana. Tamam tamam kesiyorum, dur ya. Allah Allah. Telefonu benim elime verdiler. Normalde kamerayı ben çekmiyorum işte. Ama niye benim elime veriyorsunuz? Vallahi şimdi ağzına çarptım. Hop. Baksana. Demek istedik ki abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Arcan'ın gerçekten çişi geldi. Evet, çişim geldi. Lütfen abone olup like atın. Yoksa üstünüze yapayım. Gördünüz. Nerede Alican? İşte böyle dedi. Şimdi videomuza devam edelim. Hadi Alican git artık çişini yap sen. Tamam. Şimdi videoyu kesiyorum. Ohoho, yaşasın ya. Evet ya, yaşasın. Şöyle emziğim, yani senin emziğine bak ya, ne güzel emziğin. Evet evet çok güzel. Aman eve gidelim. Emziğin var da nasıl konuşuyorsun? Aman sen eve çık. Biz dışarıda bir şeyler, bizim bir işimiz var. Biz bir saklı kıtaya gideceğiz, geleceğiz. Tamam tamam da iyi de denizler ne olacak? Portaldan geçmek istemiyoruz bu sefer. Artık denizlerden gideceğiz. Tamam. Hemen dur ben hemen size teknenizi hazırlayayım, geliyorum. Tamam hazırla. İşte hazırladım bakın. İşte teknen. Tamam. Tamam ben gidiyorum. İşte bu kadar.
Yok. Yok. Ya yok. Yok. Ay. Bir tane kara buldum. Hayır, burada inemem. İnemem. Herhalde burada bir uçma özelliği var. Hemen basayım. Bastım. Uçuyorum. Çok kötü düştüm. Olamaz. Dünyadaki en kötü tekne düşüşüydü bu ya. Ay Allah Allah. Karaya düştü resmen. Aha, saklı kıtaya da gelmişiz ha. Hemen girelim. Hop. Giriyoruz, gidiyoruz. İşte buradaymış saklı kıta. Gel buraya saklı kıta. Hop. Hop bir de. Geldi işte, saklı kıtadayım sonunda. Şurada da cipler varmış. Onları yiyeyim de öyle geldim. Nam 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 nam. Robocopter gel. Zaten yol boyunca ben taşıdım o tekneyi. Ne? O zaman bunun uçma özelliği falan yok muydu o teknenin? Evet, yoktu. Tamam ya. Koyunun filmini çekelim eskiden. Aha. Viu. Hayır, yanlışlıkla zaman makinesine giriyorum. Hayır. Viu. Ha, yeter. Yeter. Çıldırmak üzereyim. Yeter. Ya. Hayır. Çok korkuyorum. Geri gidiyorum. Çok yüksek değil Robocopter. Hemen bizi geri götür. Uçarak mı geri götür dedin? Ha? Uçarak mı geri götür dedin? Robocopter. Vallahi bak seni yiyeceğim. Yeter be. Robocopter. Tamam ya, ben mi Robocopter dediğin kişi bendim. Ben mi Robocopter dediğin kişi? O zaman niye buradasın kişi? Deyip duruyorsun. Aman neyse tamam. Gel. Şurasında birazcık oturalım, sohbet edelim. Tamam. Ay. Ay ay. Eski günlerde ne güzeldi. Bu sefer de ben öyle diyorum.
Oğlum delirdin mi sen? Delirdin mi diyorum sana? Delirdin mi? Delirdin mi? Delirdin mi? Arkadaşlar bu bölüm bitti.